Selam. Herkesin eve kapandığı bir gün. Muhtemelen birçoğunuz uzaktan çalışıyorsunuz. Birçoğunuz mecburiyetten iş yerindesiniz ama sokakların, iş yerlerinin, toplu taşımanın şu ana kadar hiç olmadığı kadar boş günleri gördük. En iyi deneyim gündemi gündem beş. Olağan gündem, olağanüstü değil ya da ekstra değil. Bugün tek başınayım. Son bir saat kırk beş dakikalık kayıttan sonra Çağrı abi bunu kaldıramayacağını iddia etti. Kendisinin iş yoğunluğundan dolayı bugün benlesiniz. Bilmiyorum, bakalım ben ne kadar kısa yapabileceğim ya da ne kadar yapabileceğim ama eğer sindirebildiyseniz gündem beşe başlayalım. Hepinizin bildiği gibi e, korona e, tipi COVID on dokuz, belki doğru ifadesi budur. COVID on dokuz e, virüsü dünyada çok hızlı bir şekilde yaygınlık göstermeye başlayınca e, ve toplu etkinlikler, buluşmalar, eventler tamam herhangi bir şekilde bu şekilde yapılan bütün buluşmalar iptal edildiği için tabi erişebilirlik temelli, yani erişebilirlik oldu. E, C S U N, C S U N, California State University Accessibility diyebileceğimiz bütün konferanslar dizisi Mart ayında yapılan iptal edildi. E, ve bu konferanslarda şey var, Microsoft vardı, Nvidia vardı, diğer, e, diğer e, uzaktan eğitim projeleri falan uygulanan anlatılacaktı vesaire. E, bir şekilde mu- muhtemelen herkes dijitalden sunmaya bakacak ya da daha sonra makaleler falan hazırlanacak. E, zaten hani genel anlamda da e, bu tip toplantılar, fuarlar, gösterimler iptal edildiğinden, iptal edildiğinden sanırım bu tip toplantılar da onlarda olduğu gibi dijitalden yapılacak. Ek olarak koronanın e, Türkiye'de görülmesi ve etkinliğini bir şekilde arttırması nedeniyle alınan tedbirler eğitimlere de ara verildi. Yüz yüze eğitimlere ara verilmesiyle birlikte uzaktan eğitim uygulamaları başladı. Bu uzaktan eğitim uygulamalarında e, daha önceden gönüllülük esasına göre öyle ya da böyle sürekli ya da sürekli ya da sürekli değil olarak yapılan birçok eğitim uygulaması artık sürekli hale geldi. Mesela benim de teknik koordinatörlüğünü yürüttüğüm görme engelli öğrenciler için sekiz, dokuz, on, on bir sınıflar, on ikinci sınıflar, üniversiteye hazırlananlar ve ve e, Y K S, A Y T ve e, K P S S gibi merkezi sınavlara hazırlanan öğrenci gruplarının olduğu e, bir eğitim programı var. Matematik eğitim programı vardı. O da öyle de böyle bir şekilde genişleyerek devam ediyor. Hale Hoca'nın yürüttüğü birinde açıklama kısmına e, Hale Hoca'nın kanalının linkini koyuyorum. E, bakarsınız oradan YouTube kanalından e, eğitim kayıtlarına. E, onlar da bir şekilde e, eğitimlerini genişleterek devam ediyorlar. Gerek Skype kurumsal gerekse Teams üzerinden. E, e, ve nihayetinde e, uzaktan eğitim uygulamaları ve aslına bakarsanız uzaktan görüşmeye, görüşmeye imkan verebilecek olan sesli, videolu vesaire konferans uygulamaları önem kazandı bu aralar. Bilmiyorum, acaba Discord gibi böyle bir konferans uygulaması falan mı yapsaydık vakti zamanında, iyi yatırım alırdık falan gibi ee, diye düşünmüyor değilim açıkçası. Ve şu anda mesela buna bağlı olarak şeyler falan da gelişmiş. Discord, e, LiveGo dedikleri bir mod, mod var onların, sunum e, yapıyorsun LiveGo modunda. Orada ekran paylaşımı, PowerPoint gösterisi falan yapıyorsun. E, tek görüşmede on kişinin aynı anda LiveGo yapmasını sağlıyordu. E, şimdi e, elli kişiye çıkarmış. Şimdi e, elli kişiye çıkarmışlar. Böylelikle sanal sınıf vesaire gibi Discord'un kullanılabilmesini e, istiyorlar ya da sağlamaya çalışıyorlar. E, tabii bu anlamda halen devam eden Teams var. Microsoft Teams var. Çöktü bu aralar. Bir, bir, bir buçuk saate yakın falan, bazı yerlerde bir buçuk saate yakın e, sisteme ulaşılamamalar falan oldu. Ve e, tabii ki bu şekilde olunca da e, buna bağlı projeler aksadı. Ben şey falan görmeye başladım. Bu uzaktan eğitim, uzaktan çalışma gibi e, etkinlikler için insanların online ortamda bir araya gelmesi gerekiyor. E, bu online ortamda bir araya gelişler için e, birden fazla alternatif tercih edildiğini falan gördüm. Yani ola ki Teams çökerse bunu kullanırız. Discord çökerse bunu kullanırız. Ama aslında, ama aslında biz kör camiası olarak çok yabancı değiliz aslında bu olaya. Çünkü e, TeamTalk sesli konferans yazılımında e, Engelsiz Erişim Derneği'nin halihazırda devam eden engelsiz eğitim projeleri vardı. E, ve başka ne vardı? E, En, En, Eğitim ve Görme Engelliler Derneği'nin bir, bir takım etkinlikleri falan oluyordu. Gene Engelsiz Erişim'in etkinlikleri oluyordu. Bu Sapar Odası diye bildiğimiz bir sivil toplum kuruluşu tarafından desteklenen ya da desteklenmeyen e, Oluşumların e, domain e, sponsorluğa bağlı olarak, olarak alınan domain ve server ile e, TeamTalk yazılımı üzerinde eğitimler. Baya baya müzik eğlence programı falan yapılıyor. Konser veriliyordu ya. Yani e, hala devam edenleri var bu arada. <laughs> Yani e, mail gruplarında zaten görüyorsunuz. Hmm, bu ve şeyler falan var görebildiğim kadarıyla. E, bildiğin şey gibi kahvehane usulü e, şeyden yayın veriliyordu. Maçın sesi zaten görüntü görüntü de verebiliyorsunuz bu arada TeamTalk'ta da. E, maçın sesini bir şekilde aktarıyorlar bilgisayardan sunucuya. Bildiğin kahve, kahvehane usulü tartışmalı martışmalı maç izleniyordu yani. E, biz alışmıştık yani sanal kıraathaneye. E, şimdi tabii profesyonelce e, bu işler zorunluluktan uygulanmaya başladı. Zannımca bu süreç bir iki ay, yani bayağı bir iki ay böyle devam edecek sanırım. Yani e, çünkü dünyada bu olayın tamamen kontrol altına alınması biraz zaman alacak gibi gözüküyor. E, bu zaman dilimi içerisinde de insanlar sonuçta şey yapmayacaklar. Hani öyle öyle böyle hani öyle öyle böyle bir şekilde toplu halde bir araya gelemeyecekler. Plazalar falan da olmayacak. Ee, de benim merak ettiğim şey şu. Yani herkes sonuçta WhatsApp'tan mesaj göndermiyor. Eve kapandılar. Ee, bir şekilde çalışan, stream eden, sesli görüntülü, ee, şey YouTube'dan bir şeyler izleyen, e, WhatsApp'tan mesaj göndermiyor herkes yani sonuçta e, birçok birçok hayatı herkes onun hayatını online'da sanal ortamda yaşamaya başlayacak. Ya Türkiye'nin hali hazırdaki internet şebekesi bunu kaldırabilecek mi? Ben hani ona cevap arıyorum. O soruyu soruyorum. Çünkü ben şeye şahit oldum. E, Silikon Vadisi'nde, Palo Alto'da, Mountain View'de, e, başka San Diego'da, e, Kaliforniya'ya bağlı birçok yerde, e, Washington'da vesaire internet altyapılarının e, artık kapasitesinin üzerinde kullanılmaya başlandığını ve zorlandığını gördüm. Keza aynı şekilde Belçika'da, e, Brüssel'de e, birçok toplantılar e, Avrupa Birliği'nin o alt komisyon çalışmaları falan da bir şekilde internetten online olarak bir araya gelinerek yapılıyor. E, V P N falan kullanıyorlar onlar tabii. V P N falan kullanıyorlar onlar tabii. Bizim gibi Skype'tan konuşmuyorlar da.
Yani bu şekilde e, yapılıyor bu tip konuşmalar. Altyapı kaldıracak mı? Yani çünkü sonuçta bu tip altyapılar kurulurken e, bütün nüfusun aynı anda interneti kullanması üzere tasarlanmadılar. Merak ediyorum açıkçası. Yani e, bölgesel altyapılar sınırının üzerinde zorlanacak sanırım. Bilmiyorum artık kapasite yönlendirmesi mi yapılır, ne yapılır? Ee, sizin uzaktan deneyimleriniz nedir? Hani uzaktan çalışma deneyimleriniz ne oluyor? Sizde ne oluyor? Nasıl gidiyor işler falan? Yorum bölümünde işler falan yorum bölümünde yazarsınız. Üzerinden tartışma yürütürüz bayağı. Ee, tabii ben de bu arada e, çalıştığım şirkette uzaktan çalışıyorum. Ee, bizim toplantılarımız da Skype'tan, Discord'dan, Teams'den e, o çalış, yapılacak, yapılacak olan toplantının türüne, o toplantı katılımcılarının e, herkesin özel ağı kullanıp kullanamamasına bağlı olarak e, farklı farklı uygulamalarda toplantıları yapıyoruz. E, güzel yani açıkça söylemek gerekirse güzelliğinden ziyade o elbette ki o ortamda çalışmak, çalışmak, insanlarla iletişim içerisinde olmak, o şirkette kaynaşmak, o sosyal ortama katılmak güzel ama e, bunun da açıkçası yapılabiliyor olduğunu görmek e, bir teknoloji sever olarak, bir teknoloji takipçisi olarak açıkçası hoşuma gidiyor ama tabii ki e, bunun çok daha farklı koşullarda olmasını isterdim. E, bu benim için yabancı bir deneyim değil. Daha önce de zaten bir şekilde e, şirkette işe başlamadan önce uzaktan çalışma olaylarım oluyordu. E, birçok teknoloji yayını dediği şirkete çok az gidiyorlar. Artık hani şirkette vakit geçirmek için olay uyduruyorlardı. Şimdi şirkete gitmemek yani bir olay olacak ya da şirkete gidilecek. Yani şirkette kalmanın yollarını aramaktan ziyade şirkete gitmemenin yollarını arıyorlar şu anda. Çünkü uzaktan çalışmanın bu işin yapılabileceğini, yapılabileceğini herkes biliyordu teknolojiyle. Ama ben merak ediyorum hani bu iş bittiğinde e, birçok şirket operasyonlarını hala uzaktan çalışmaya zorlayacak mı? Hani personellerin birebir şirkette olmasının getirdiği maliyetle uzaktan çalışmasının getirdiği maliyet arasında dengeyi kurduktan sonra e, şirketler nasıl karşılayacaklar bu olayı? Zaten açık öğretim fakülteleri uzaktan eğitim uyguluyorlardı. Açık öğretim fakültelerinden önce bazı örgün öğretim programları da e, derslerin bir kısmını ya da tamamını e, uzaktan eğitimle veriyordu. Tamamını e, Uzaktan eğitimle veriyordu. E, yani bilmiyorum, bu virüs dolayısıyla galiba dünya bambaşka bir deneyimin içine sürükleniyor. E, teknoloji çağında olduğu hatırlandı galiba biraz olayın. E, hani yıl oldu iki bin yirmi abi mantığına uyandık galiba. Sanal e, iletişim çağının getirmiş olduğu bu e, altyapı sanırım bu korona virüsü akımı ortadan kalktıktan sonra ya da kontrol altına alındıktan sonra da belli başlı noktalarda devam edecek sanırım. Yani ben öyle öngörmeye başladım. Ee, diğer bir başlık da hani hep korona korona diyoruz. Ee, şeye gidelim. JAWS, Freedom Scientific JAWS iki bin yirmi e, güncellenmeye devam ediyor. Kendince bir takım spesifik yönlükleri var. Yani kendi ekosistemini güncelliyor. E, toplam deneyimin yani şu anda erişebilirlikte ekran okuyucu teknolojisinde gelinen noktanın biraz gerisinde kalsa da e, aynı iPhone kullanıcıları gibi e, bir önceki iPhone'dan daha yeni iş koymakta Apple'ın yaptığı. E, JAWS'da bir önceki JAWS sürümünün üzerine koyuyor. Yoksa e, hani deneyimi çok ileriye taşıdığından değil de e, o da kendince bir şekilde geri devam ediyor. N V D A iki bin on dokuz nokta üç yayınlandı. E, N V D A iki bin on dokuz nokta üç üstüne e, herkes böyle bu yayınlandı yayınlanacak, yayınlandı yayınlanacak olayından dolayı e, çevirileri bazen geç yüklenen kişilerin çevirileri merge edilemediği için çevirilerin yeniden birleştirildi. iki bin on dokuz nokta üç nokta bir yayınlandı. Şimdi yirmi, yirmi nokta birin çalışmaları devam ediyor. Ee, orada da iyileştirmeler falan var. Yani şu an için e, çok yeni bir özellik görmeyeceğiz galiba orada. E, çünkü iki bin on dokuz nokta üç ile birlikte gelen Python üç yapı altyapısının biraz daha optimize edilmesi gerekiyor. Yani optimizasyon şu anda aslında birçok şey alelacele yapıldı. N V D A'nın çekirdeğinde birçok şey düzgün bir şekilde tamamlanabilmiş olmasına rağmen eklentilerin bazı kısımları optimizasyon istiyor. Zaten aksi halde e, N V D A'nın donmasına, kapanmasına, bayılıp kalması olayı vardır N V D A'nın meşhur, N V D A'nın meşhur. E, yeniden başlatma komutu verdiğinde kapanmaz. E, o süreç <laughs> devam eder, ikinci süreç başlar falan gibi. E, buna benzer olayları vardır. Bunların çok sık olmasına sebep oluyor. E, eklentilerin e, native olarak tamamen güncellenememesinden dolayı. Bu sorunlar düzeltilmeye çalışılıyor. Sanırım eklenti geliştiricileri böyle şey yapacaklar. Eklentilerini daha böyle N V D A ile uyumlu hale getirip e, İşi kararlı düzeye ulaştıracaklar. Çünkü N V D A iki bin on dokuz nokta üçte gelen o Python üç altyapısı bayağı bir şey vaat ediyor. Hatta ekran okuyucu kullanım deneyimini, deneyimini değiştirmeye hedefleyecek kadar bayağı bir şey vaat ediyor. Tabi bu alanda şey de var. Hani sadece ekran okuyucu camiasından bakmazsak eyes control dediğimiz gözle kontrol becerileri falan. Windows'un yirmi sıfır dört sürümü geliyor. yirmi sıfır dört, yirmi H bir, artık hangisi derseniz iki bin bahar güncellemesi. O ufukta gözüküyor sanırım Nisan'ın ikinci haftası gibi. Bunun getirdiği bazı yenilikler falan var erişebilirlik kısmında. Ee, onlar için ayrı bir podcast ya da video yaparız zaten. Ee, onların e, geliştirmeleriyle birlikte de bayağı bir şey vardı aslında erişebilirlikte iki bin yirmi yılında ama tabi özelliklerin geliştirilme süreçleri her ne kadar tamamlanabilmiş olsa da gösterilebilmesi noktasında e, bu son olaylardan dolayı sıkıntılar yaşanıyor. Bu hafta elimdeki tüm maddeler yaşanıyor. Bu hafta elimdeki tüm maddelerden bahsettim. Siz de sorularınız vesaire olursa iletişim et enideneyim nokta com, olcay nokta a et enideneyim nokta com e, gibi e, iletişim adreslerinden twitter nokta com slash enideneyim nokta com iletişim e, ve bu videoların ya da podcastlerin altına yorum yazarak e, bizlere isteklerinizi, sorularınızı, görüşlerinizi bildirebilirsiniz. E, ve buralardan sizlerle etkileşim ve bu etkileşimin sonucunda e, ortaya sunmuş olduğumuz gündem değerlendirmeleri olsun, e, gündem ekstra sohbetleri olsun, e, daha da geliştirebiliriz. Yani sadece kendi çerçevemizin, çerçevemizin etrafında kalmayız da sizin de e, görüşlerinizde zengin bir perspektifte olayı alabiliriz. E, bir sonraki gündem değerlendirmesinde görüşmek üzere. Zaten çok fazla madde ve üzerine konuşulacak olay yoktu. O yüzden e, sanıyorum bu leblebi çekirdek gibi gider. Kendinize iyi bakın.